Her zamanki gibi bol sası gibi paralarımızı topluyoruz arkadaşlar. Ben siz yokken arkadaşlar şu dükkandaki 100 parayı aldım, etkinlikleri falan filan açtım arkadaşlar. Pek de bir şey yapmadım yani. Şey yapmayın yani, niye bizden habersiz falan filan yapıyorsunuz falan yapmayın arkadaşlar. Sizinle beraber şu anda yapıyorum arkadaşlar. Ama bu videoyu başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda paracıklarımızı topluyoruz. <gasps> Bakalım ne var. Hiçbir şey yok. Kostümlere bakalım. Arkadaşlar iki tane varmış benim. Görevlere bakalım. Arkadaşlar ben hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakmam zaten bir 5 tane falan aldım. Oraları kesmem pek bir işe yaramadı ama. Ne alayım? Ha, bu var. 10 lira geldi. Güç yemi. İnşallah 3. seviyede bir şey gelebilir bu arada. Ama ikinci seviye gelecek bence. Allah belasını versin ya. Skateboard ne oldu? Niye öyle şaşırıyorsun? Estağfurullah. Tamam, artık birinci seviye gelmeyecek. Artık 2 veya 3 gelecek. Galiba ikileri de toplayacağım bütün hepsini. Klarnet, şu, şu, şu toplayacağım. Ondan sonra üçüncü seviye geçeceğim. Acaba hepsini toplayabilecek miyim? Kaç gün kalmış? Aa, o toplarız. Ben de bir şey sandım ya. Neyse lan. Ne oluyor? Bakalım. Mo. Neyse arkadaşlar, ben paralarımızı toplayacağım. Hatta arkadaşlar bugün paralarımızı toplamıyorum arkadaşlar. Ben videoda değilken toplarım arkadaşlar. Bugün günlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.